Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biz annem bana söyledi.
Nasıl bir sürpriz bekliyor Deha Doruk acaba?
Bilmiyorum.
Bakalım ne olacak? Hazır mısın Deha Doruk?
Hazırım.
Geliyor. Gözlerimizi kapatalım mı?
Ayşe mi?
Ta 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 tam. Tabii ki açabilirsin.
Aa, bu ne ya?
Al bakalım, tut. <laughs> Bu neymiş ya böyle? Bak bakalım beğenecek misin?
Çalışıyor mu?
Bilmem, o bir oyuncak. Ne o Deha Doruk? Bizim için bilgi verir misin anneciğim?
Süpürge makinesi.
Süpürge makinesi. Elektrikli süpürge mi anneciğim?
Evet.
Deha Doruk'un başka süpürgesi de vardı. Babası ona yeni bir oyuncak eklemiş değil mi anneciğim süpürgemize? Bir gösterir misin bizim için, bir çevir bakalım biz de görelim. Aa, pembe ve mor renklerden mi oluşuyor Deha Doruk?
Beyaz.
Beyaz da var, pardon. Mekanik elektrikli süpürge yazıyor üzerinde Deha Doruk. Peki ne yapalım şimdi, açalım mı?
Açayım.
Evet, hadi açalım bakalım. Merak ediyor musun nasıl olduğunu?
Evet.
Evet, hadi açalım o zaman.
Nerede?
Bir dakika anneciğim. Uzat bakalım onu sen bana. Evet. Bakalım bir açma yerimiz var mı? Pilsiz çalışırmış Deha Doruk bu.
Ne?
Bu pilsiz çalışıyormuş.
Aa, evet.
Oyuncak anneciğim. Diğeri boş süpürge, elektrikli süpürgen gibi elektrikli çalışmıyor. Ta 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 tam. Hazır mısın?
Hazırım.
Bak bakalım bu neymiş. <laughs> İlk parçası.
Çıkan bu.
Çıkarma. Öyle dursun. Bu da diğer parçası. Ta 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 tam. Al bakalım bunu. Yeni süpürgen hayırlı olsun. Beğendin mi?
Evet. Bunun içi.
İncele bakalım nasıl bir şeymiş. Bir de buraya gülen yüz mü yapmışlar acaba?
Aa.
Aa, ne oldu? Aa, tutma yeri varmış taşımak için. Deha Doruk, burası şöyle olabilir mi? Bak şöyle takalım. Tut bakalım. Oldu mu? Bir dakika dur dur, yakalayamıyorum ben seni, yavaş. Hadi süpür bakalım oraları. <laughs> Sevdin mi yeni makineni? Hem de elinle tutup taşıyabiliyorsun. Tekerleklerini bir incele bakalım, nasıl, güzel mi? Güzel çalışıyor mu?
Bu ne için ya?
Ne için olabilir? İncele bir. Sesi çıkmıyor mu Deha Doruk? Sen ses verebilirsin. <laughs> Bizim makinemiz öyle mi ses çıkartıyor? Yavaş yavaş, makine senin hızına yetişemiyor. Biraz eğilmen lazım. <laughs> Kanepenin altını süpürüyor Deha Doruk. <laughs> Sevdin mi anneciğim?
Evet.
Evet. Güzel güzel temizlersin artık evimizi. Bu pilsiz değil mi oğlum? Deha Doruk, yeni süpürgen hayırlı olsun oğlum. Güle güle oynarsın inşallah. Sevdin mi yeni süpürge?
Evet.
Peki.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.